Evet arkadaşlar, site bu. Kendinize bakabilirsiniz. Siteye şöyle R H iki yüz altı T R hemen bakalım. LoL'de dört bin dört yüz sekiz saatim var. Ee, LoL yani şu zamanı nasıl değerlendirmiş? iki yüz, yedi yüz yirmi yedi kitap okuyabilirmişim. iki bin beş yüz on dokuz, e, film izleyebilirmişim. on yedi bin kilometre yürüyebilirmişim. Şunu yapacaklarımla. Evet. LoL'de dört bin saatim var arkadaşlar. LoL account stats. Ee, bu değildi ya. Şu LoL grafa bir daha gireyim ben. Bakayım T R kaçız arkadaşlar. Sana da bakalım hemen. Şuradan kapattım. Steam'den çıktım, haberin olsun. Şöyle. Oğlum ne alaka, ben bunu mu kopyaladım? altı bin saati var. Güzel. Güzel saat hocam. altı bin saat. LOL eee, stats. Learn LOL how many penta. Dakika. Hı. Tamam, bu site.
In this video.
Ee, bu site abi. Yerin nokta lol. Y A yerin nokta lol. Ha. Bu. Let's rewind. Erash iki yüz altı iki yüz beş değil amına koyayım be. Üf. Erash. Let's get started. bin üç yüz iki oyun oynamışım. Bunun altı yüz yirmi dördü win, altı yüz yetmiş sekizi lose. otuz altı bin dakika geçirmişim. üç nokta iki gün girmemişim. iki nokta kırk bir K D'm var. Ee, sekiz tane pentakill atmışım. yüz doksan yedi double kill, otuz iki quadra, bin iki yüz doksan yedi de double kill atmışım. İki tanesi Penta'nın, iki tanesi Smolder. Oha, Penta'nın iki tanesi Briar. Diğerleri tamam. Ee, üç yüz on bir tane Briar oynamışım. yedi yüz kırk bin buton basmışım.
Ee, başka var mı? on altı milyon gold kazmışım. Ee, altı yüz otuz bir game'i solda, altı yüz elli tarafı sağda, kırmızı tarafta geçirmişim. on dokuz bin dokuz yüz dokuz düşman yenmişim. Arena muhabbetleri bunlar. Ee, Ranked solo queue daha fazla atmışım. Bir de draft atmışım. Okey. Every time Adventure to Better. Evet. Bu Nisa zaten. Berk, Yüksel, Azat. Hep bizim tayfa ya. Berkay. altmış üç game atmışım Berkay'la. Vay be. En çok Nisa atmışım üç yüz oyun. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan indirip böyle bakabiliyorsunuz. Berk'e de bakalım. Yapıştır. Let's begin. Hoş geldiniz hocam. Hemen Berk'e bakalım. altı yüz yetmiş sekiz oyun atmış. üç yüz otuz yedi bin. iki nokta dört gün. iki kırk. Ee, altı tane penta atmış. kırk bir Ezreal maçım var. Ne alaka amına koyayım. Tamam. üç yüz kırk sekiz bin tuta basmışsın. altı milyon gold kasmışsın. Ee, daha çok kırmızı tarafta oynamışsın. yedi bin düşman ezmişsin. Arena muhabbeti geçtim. En çok Blind Traffic Quick Play. Sonra Ranked Solo falan filan. En çok Dream'le oynamışsın. seksen oyun. Tamam. Kaan'a bakalım. Kopyala. Yapıştır. Ay ananı sikeyim ya. Yapıştır. D R. Kaan'a gelince site çöktü amına koyayım. Ha. E, yedi yüz yetmiş dört lose, otuz yedi bin dakika geçirmişsin. üç penta, dört pentakill atmışsın. İkisi Morde ile, diğerleri bunlar. En çok yüz kırk beş oyun atmışsın Morde, Morde ile. dört yüz seksen sekiz bin tuşa basmışsın. En çok Morde'de Q'ya basmışsın. on dört bin yüz yirmi yedi kez basmışsın amına koyayım. Güzel. on iki milyon gold kasmışsın. Ee, başka otuz bir bin hesap, pardon, otuz bir bin düşman ezmişsin. En çok ne oynamışsın? Blind Draft Pick Quick Play. En çok otuz bir çeken kaplumbağa iki yüz elli üç maç atmışsın. Mesela en son Yüksel'le falan kırk iki maç. Bu. Başka? Bakalım.
Penta hop. Yapıştır. Bakalım. üç yüz yirmi beş maç. yüz altmış altısı lose. sekiz bin dakika. on iki hour. iki nokta on sekiz K daha. Ölüm çok fazla. Aşırı fazla. Sıfır penta. Hiç pentası yok. Bir tane quadra atmış. Çalınmış bir quadrası pentası. Güzel. yüz altmış iki maç Volibear var. O yüz kırk bir bin butona basmış. Nasıl Q'dan daha fazla W'ye bastın amına? Neyse geçelim. iki milyon gold kazanmışsın. Buralara da geçtim. yüz seksen dört oyun solda başlamışsın. Aram muhabbeti. En çok bunlar tamam. En çok da Protect Irelia ile falan oynamışsın. Bu da senin kartın. Bu kadar.